Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün on bir Haziran iki bin yirmi bir günlerden Cuma. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hepinize hayırlı cumalar dilerim ve bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir cuma günü temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Arkadaşlar çok yoğun bir mesaj trafiği içerisine girdim. Özellikle birkaç günden beri Okan abi neredesin e, diye, yani dün bu saatlerde Messenger'a baktığımda dört yüz seksen bir tane okunmamış cevap vardı. Elimden geldiğince okumaya çalışıyorum arkadaşlar. Cevap veremesem de mesajlarınızı okuyorum. Yine WhatsApp'ta yüz on bir tane mesaj vardı sevgili yarışseverler. Beni merak etmişler, sağlık durumun iyi mi, neredesin diye mesaj atan arkadaşlarım var. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Alakanızdan dolayı, ilginizden dolayı. Ben Mayıs ayının son haftasında Ozan arkadaşımızın daveti üzerine Bozcaada'ya gittim. Ozan arkadaşımız Bozcaada'da, gerçi Bozcaada'nın en güzel otellerinden biri diyeyim. Otel Ada Marin. Otel Ada Marin'in sahibi beni kendisi davet etti. Daveti üzerine Bozcaada'ya gittim. Gerçekten e, Bozcaada, özellikle şunu ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Türkiye'nin bütün koylarını, gerek Ege, gerek Akdeniz, gerek Marmara, bütün koylarını dolaşmış bir insan olarak söylüyorum. Bozcaada bende birinci sırada yer alır arkadaşlar. Bozcaada doğasına, dokusuna dokunulmamış ender yerlerden bir tanesi. Çok güzel bir beldemiz. Ee, özellikle Ayazma plajı çok güzeldi arkadaşlar. Ozan arkadaşımız e, çok iyi ağırladı. Çok misafirperver bir aile işletmesi arkadaşlar. Otel Adamarin. Eski Rum evlerini düşünün. Gerçekten sokaklarıyla, e, doğasıyla Bozcaada eşsiz beldelerimizden bir tanesi. Bütün arkadaşlarımızın Bozcaada'ya bir kez dahi olsun gitmesini ben isterim, görmesini isterim. Özellikle Otel Ada Marin'i ziyaret edin arkadaşlar. Yine Bozcaada'da sokakta yürürken e, bir kardeşim bana seslendi. E, Ahmet kokoreççi arkadaşımız, Bozcaada'nın en iyi kokoreççisi. Gerçekten bu yaşıma kadar öyle bir kokoreç yemedim arkadaşlar. E, malzemesini çok bol kullanıyor, yapmasını çok iyi biliyor. Gerek köftesi gerek e, kokoreci gerçekten harikaydı. Beni her gün misafir etti kendisi. Yine e, Bozcaada'nın tek eczanesi olan Görkem kardeşimiz de çok misafirperver davrandı. Arabasıyla beni plaja kadar götürdü, plajdan aldı.
Ben bu arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Çok memnun kaldım. Umarım bir daha gideriz. Umarım bir daha görüşürüz. Çok isterim. Böyle dostları da kaybetmek istemem. Hepsi, e, bütün arkadaşlarıma buradan çok teşekkür ederim. Alakalarından dolayı. Bozcaada'nın insanı da çok güzel arkadaşlar. Yolda gördüğünüz herkes selam veriyor. Herkes birbirini tanıyor. Yani tanımasa da selamını veriyor. Gerçekten çok güzel bir beldemiz Bozcaada. Ve dünyada, Avrupa'da arkadaşlar köyü olmayan tek ilçeymiş Bozcaada. Yani köye sahip olmayan tek ilçe Bozcaada. Türkiye ve Avrupa'da da böyleymiş arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar gündüz Bursa at yarışları analizimiz olmuştu. Bursa at yarışları analizimizi verdik. Akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Burada da İstanbul ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi sıralı olarak, yazılı olarak şablon şeklinde paylaşmaktayım. Ve her gün sahadan aldığım haberleri de sahadan duyduklarım köşemde sizlerle paylaşıyorum. Ve her gün bir tane de misli altılı analizim oluyor. Eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ya da küçük harflerle Gmail adresimiz okan güner t v at gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini de bırakabilirsiniz. Ben İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızdayım. İstanbul'da dokuz koşuluk bir program var. Güzel bir program mevcut arkadaşlar. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin yüz mesafe çim pistte koşulacak handikap on altı yarışıyla start alacak. Gerçekten çekişmeli, mücadele gücü yüksek bir yarışa benziyor. Burada özellikle son yarışında eşkalini çok beğendiğim e, Charge, Church Pictures'ın tayı dört numaralı Siempre Ganador gerçekten çok beğenim kazandı. Bugün üzerine Özcan Yıldırım arkadaşımız biniyor, son yarışında olduğu gibi bugün öncelikli düşünülmesi gereken safkandır. Yine E, aradan sonra koştuğu yarışta beğenimi kazanan bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak altı numaralı Yaşama Sevinci de benim e, ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine son yarışı uzun mesafeli koşuda gerçekten etkili güzel bir yarış çıkaran iki numaralı Yellow Legend'da Akın Sözen İdaresi'nde ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Bu üç safkanın dışına çıkarsa arkadaşlar yine sürpriz şansı verdiğim Trivalles'in tayı iki numaralı Ten Sprint Mehmet Kaya idaresinde dikkat edilmesi gereken safkandır. Yine Sayın e, Zeynep Atman'a ait Astrakan temsilcisi Jockey Halis Karataş idaresinde bir numaralı Kaynarca ve sekiz numaralı Kuababa isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe sentetik pistte koşulacak Maiden yarışında öncelikli şans vereceğim isim, gerek pedigrisini gerek form durumunu çok beğendiğim Sayın Ömer Yardımcı'ya ait, bugün Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkacak Son Martı'nın tayı altı numaralı Ömer Hat isimli safkan öncelikle düşündüğüm isimdir. Yine üç numaralı Halay bugün ilk defa koşacak olmasına rağmen Gelibolu temsilcisi anne tarafından Yalaz'ın torunu üç numaralı Halay da form durumunu beğendiğim safkandır. Bugün Akın Sözen İdaresi'nde ikinci şans vereceğim isimdir. Yine sekiz numaralı Selkutan özellikle grupta e, grubun formda safkanı e, hayatında koştuğu ilk yarışta güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün Mehmet Kaya idaresinde üçüncü şans vereceğim isim olacak. Son iki isim paylaşacağım. on dört numaralı Zeyno ve iki numaralı Deli Duman isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda bütçe durumunuza göre değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve Altılı Ganyan üçüncü ayağı programın altıncı koşusu. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz mesafe çim pistte koşulacak kısa vade yedi yarışı Münir Köseoğlu koşusu yüz beş bin beş yüz lira değerinde bir yarış. Arkadaşlar bana göre bu koşu gerçekten sürprize çok müsait bir koşu. Sırasıyla çok beğendiğim safkanları söyleyeceğim. Özellikle Toruk Makto temsilcisi Shining Wolf gibi şampiyon bir safkanın torunu olan, anne tarafından Shining Wolf'un torunu olan altı numaralı Rampage son yarışında hafiften içe doğru yampala, yalpaladı arkadaşlar. Yani düzgün aksiyon gösteremedi ama gerçekten e, gerek eşkali, gerek ciğeri, gerek piste tutunuşu çok güzel bir safkan. Bugün İşman Çizik safkana daha sert, daha sıkı binecektir. Bugün yarışı kazanmaya yakın isim olarak görüyorum altı numaralı Rampage isimli safkanı.
Burada ilk üç ya da ilk dört safkan yazılabilir arkadaşlar. Yine bütçe durumunuza göre diye defalarca tekrarlıyorum. Yine bir numaralı Doğa Kanunu son yarışında çok sert grupta koştu. Sonlarda tabelaya giremeyeceğini anlayınca jokey safkanı hiç sıkmadı. Bugün uygun grupta start alıyor. Bir numaralı Doğa Kanunu da bugün e, sahibi olan Mehmet Kaya idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine ardı ardına Nurettin Şen idaresinde çıktığı dört koşuyu da kazanan iki numaralı Trevi Fountain'da bugün kuponlarda bulunması gereken isimdir. Buraya bu ilk üç safkanı yazabiliriz ya da sürpriz arayacaksak arkadaşlar bu koşuda bu ilk üç safkanın dışına çıkması durumunda her şey olur bu koşuda. Yine dört numaralı Katma Değer, özellikle çim yarışları, çim performansı çok yüksek bir safkan, kendisini her ne kadar unutturduysa da bugün Ayhan Kurşun idaresinde sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim isimdir. Yine beş numaralı Corcovado son yarışında bariyer dibinde etkili bir ikincilik elde etti. üç numaralı Deli Tahir ve yedi numaralı Ferhan deyip ben bu ayağı hepsi şeklinde değerlendiriyorum. Dediğim gibi bütçe durumumuza göre altı bir iki dört ya da altı bir iki dört beş şeklinde de bu ayağı değerlendirebiliriz. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on beş yarışıyla devam edecek. Arkadaşlar burada özellikle bir iki safkan var ki üç numaralı Big Price. üç numaralı Big Price e, hayatının ilk yarışını ve ikinci yarışını sentetikte koştu. İkinci yarışında özellikle adeta grup vari safkanlar gibi E, rakiplerini geçti ve kazanmasını bildi. O gün için Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkmıştı. Bugün yine Gökhan Kocakaya idaresinde koşacak. Bana göre son iki çim yarışında başarısız oldu. E, bana göre e, Safkan sentetikte daha başarılı yarışlar yapacak. Bugün yarışı kazanmaya yakın isim olarak görüyorum. Yine son yarışını çok beğendiğim beş numaralı Winner Gets It All isimli safkan bin üç yüz mesafe sentetik piste çıktığı yarışta yine kendinden emin fulelerle kazandı. Bugün Adem Aslan idaresinde elli iki buçuk kilo sikletiyle bu koşuda etkili olabilir. Bu safkan da bir Duyoğun torunu arkadaşlar. Bu safkanda dikkat edelim diyorum ve e, burada son bir isme yer vereceğim. Yine son yarışını beğendiğim Kaneko temsilcisi sekiz numaralı King Ova. Gerek son yarışını gerek pedigrisini beğendiğim bir isim. Bugün elli bir buçuk kilo sikletiyle Müslüm Çelik idaresinde hata affetmeyecek isimdir. Burayı üç beş sekiz şeklinde üç safkanla değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin yüz mesafe sentetik piste koşulacak handikap on dört yarışı. Burada da yine e, Gerçekten e, Oymak Bey'in e, ender safkanlarından çok beğenimi kazanan bir safkanı Sayın Necdet Selçukoğlu'na ait Oymak Bey temsilcisi bir numaralı Akkuş Bey ardı ardına çok güzel yarışlar yaptı. Bugün Kaan Can Gökçe idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine e, Özgün An temsilcisi özellikle Sergen torunu beş numaralı Gül Baba'da bugün ekürü koşma avantajı ile Mehmet Kaya idaresinde ikinci şanslı isim olarak tutuyorum. Ve son isim olarak da iki numaralı Abone isimli safkan bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimdir. Ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum arkadaşlar. Son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerim olacak. Yine hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde sıralı olarak verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Aynı zamanda sahadan aldığım duyumları, sahadan aldığım haberleri paylaştığım bir köşemiz var. Sahadan duyduklarım köşem var. Bu köşemizde de sahadan aldığım e, altılıyı yayınlıyorum arkadaşlar. Aynı zamanda her gün misli altılı analizlerimle karşınızda oluyorum. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, ücretli WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda Gmail adresimiz okan güner t v at gmail nokta com mail adresimize de telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda bütün arkadaşlarımızdan bugün YouTube kanalımıza destek bekliyorum. Eğer YouTube kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın hızlı yükselişinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Bu konuda duyarlı olmanızı, dinleyip geçmemenizi önemli rica ediyorum arkadaşlar diyerek Altılı Ganyan'ın son ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe sentetik piste koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada banko bir isme yer vereceğim. Özellikle son yarışını da izlemenizi istiyorum. Gerek eşkal olarak gerek demir döven gibi bir tayın e, yavrusu olan Sayın Metin Aysel'e ait ki bu yarışta da e, aşı olmuş çünkü Halis Karataş biniyor. Son yarışı bin iki yüz mesafeyi bir yirmi üç doksan gibi bir dereceyle Mustafa Çiçek idaresinde elli beş kilo sikletiyle ikinci bitirmişti ama ikinci gelirken arkadaşlar adeta yardıra yardıra derler ya, kapata kapata geliyordu. Bugün Halis Karataş idaresinde mesafenin de yüz metre uzamasıyla ben bu rakiplerini rahat geçmesini beklediğim on üç numaralı Rüzgarın Hızı isimli safkanın bugün yarışsever arkadaşlara geçilmeyeceğini düşünüyorum. Tabii at yarışının garantisi yok arkadaşlar ama bugün en çok beğendiğim safkan Altılı Ganyan'ın son ayağında on üç numaralı Rüzgar'ın Hızı oldu. Ben yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılılarda ilk ayakta yine dört numaralı Siempre Ganador, altı numaralı Yaşama Sevinci, iki numaralı Yellow Legend, yedi numaralı Ten Sprint ve bir numaralı Kaynarca şeklinde önereceğim. E, buradan e, Safkan, aslında sekiz numara Koa Baba'yı da yazalım arkadaşlar. Safkan buradan çalmayalım. İlerleyen ayaklarda altılıları rahatlatalım. Altılı ikinci ayağında altı numaralı Ömer Hat, üç numaralı Halay, sekiz numaralı Selkut Han ve on dört numaralı Zeyno şeklinde yeterli görüyorum. Buradan evet arkadaşlar buradan e, Safkan çalmış olduk iki tane. E, bir tane. Ve altılı üçüncü ayağına geçiyorum. Altılı üçüncü ayağında altı numaralı Rampage, bir numaralı Doğa Kanunu, iki numaralı Trevi Fountain, dört numaralı Katma Değer ve beş numaralı Corcovado isimli safkanlara yer vereceğim. Burayı biliyorsunuz hepsi şeklinde değerlendirmiştik. Buradan da iki safkan çalmış olduk. Ve altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçiyorum. Burada da üç numaralı Big Prize ve beş numaralı Winner Gets It All isimli safkanlara yer vereceğim. Burada da altılıları üçte bir oranında küçülttük sevgili yarışseverler. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Burada da bir numaralı Akkuş Bey, beş numaralı Gül Baba ve iki numaralı Abone şeklinde değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağında da on üç numaralı Rüzgar'ın Hızı isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve yedili plase analizlerime geçeceğim arkadaşlar. Yedili plase programın ikinci koşusu. İki yaşlı İngilizlerin bin yüz mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı dört yarışıyla start alacak. Hayatının ilk yarışında gerçekten çim derecesi yapan, gerçekten çok etkili bir yarış kazanan, evet arkadaşlar, iki numaralı Ah İstanbul bugün bu koşuda ilk ikiyi bozmayacak isimdir. Hatta bu yarışta rahat kazanmasını bekliyorum. Günün banko ismi olarak öneriyorum. Yedili plaselerimizin ilk ayağıydı arkadaşlar bu. Yedili plaselerimizin ikinci ayağında dört numaralı Siempre Ganador, altı numaralı Yaşama Sevinci, iki numaralı Yellow Legend ve yedi numaralı Ten Sprint isimli safkanlara yer vereceğim. Hatta bir numaralı Kaynarca'ya da yazalım. Yedili plasemizin üçüncü ayağında altı numaralı Ömer Hat, üç numaralı Halay, sekiz numaralı Selkutan şeklinde değerlendireceğim. Yedili plasemizin dördüncü ayağında altı numaralı Rampage isimli safkanı günün banko ismi olarak vereceğim. Yedili plasemizin beşinci ayağında üç numaralı Big Prize ve beş numaralı Winner Gets It All isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin altıncı ayağında bir numaralı Akkuş Bey, beş numaralı Gül Baba ikilisi yeterli olacaktır. Ve yedili P S'mizin son ayağında da on üç numaralı Rüzgarın Hızı isimli safkanlar, e, safkanı Banko, günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek vermenizi, kanalımızın büyümesinde sizlerin de pay sahibi olmasını rica ediyorum. Hepinize hayırlı cumalar dilerim. Akabinde hafta sonu geliyor arkadaşlar. Hepinize çok güzel bir hafta sonu temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.